GO STARO kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Kuruluş Osman dizisinin 131. bölümünün resmi yayın tarihinden bahsedeceğiz. Kuruluş Osman dizisi ne zaman sona erecek? 5. sezon, Kuruluş Osman'ın Orhan'ın devri mi olacak? 5. sezonun ilk tanıtımı ne zaman yayınlanacak? Bu videoda tüm bu sorulara cevap vereceğiz. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini aktive etmeyi unutmayın. Kuruluş Osman dizisinin 131. bölümü, 5. sezonun ilk bölümü olacak. 5. sezonun ilk ve ikinci tanıtımları önümüzdeki 9. ayda yayınlanacak. 131. bölüm, gelecek 10. ayın başında yayınlanacak. Kuruluş Osman dizisinin 3. ve 4. sezonları aynı zaman diliminde yayınlandı. Her sezon için tanıtımlar aynı zamanda yayınlanır. Bu nedenle 5. sezon için şu an itibarıyla sadece 2 ay kaldı. Artık videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.